Be the preacher, would you be my? It's the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. It's the done, the done.
Evet arkadaşlar, hepiniz Pes Extreme'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu on ikinci bölümümüz olacak ve sürpriz bir bölümdü. Evet arkadaşlar, ben kadro dizilişlerini falan filan yapmaya çalıştım. Ama maalesef maalesef fazla bir şey yapamadım. Şu Ziraat Kupa maçını atlayacağım bir tanesini. Arkadaşlar çünkü Jean Mat yeniden görüşme şartları demiş hepsi. Şimdi bu adam okey. Bu adam ben buna bir kere on altı bin demedim. Sana ben on dört bin dedim. Yani bozulursan bozul kardeşim. Allah'ım. Hatta görüşmeleri sona erdi şu adamla. Evet. Okbanno diye bir oyuncuyu almaya çalışacağım. Arkadaşlar. Düşünüyorum. Hadi yenelim. Evet, bir sıfır. Evet, transfer dönemi yeniden. Yani gelmezse yapamayız. Yok ne istiyorsun ya? Bu kadar param var. Ya üç milyon, hadi üç milyon verelim sana. Maaş. Lan ya daha ne istiyor bu adam? Şimdi bu önemsiz maçları ben atlayacağım. Hadi be adam ya. Ya. Bir türlü gelmedi ya. Al işte ya.
Ne vereyim artık sana anlamadım zaten. Arkadaşlar başka bir oyun e, bulmaya çalışıyorum. Oyun tarzı olmuyor. Bu şekilde yani en sağ kanatı oyuncu desem bulamıyorum. Felipe Melo cezalı mı yoksa? Tamam. Buruma Yekta yerine. Sneijder zaten bu tarafta adam oynuyor. Adam orada oynamayacak. Bir dakika. Şimdi Felipe Melo nerelerde oynuyor? Adam burada oynuyor değil mi? Tamam o zaman buraya alalım adam. Sağ beke. Semih seni de buraya alıyorum. Şeju'yu da buraya alıyor. Yani yeni oyun tarzımız Selçuk İnan. Zaten Selçuk İnan burada oynayamaz. Tam göbek. Tamam. Şimdi Sneijder tam ofansif orta sahada oynayacak. Buruma sağ kanat. Şimdi bu oyun tarzı olmuyor işte. Ya da şurada göbekte oynayabiliyor mu Buruma? Oynayamıyor. O sıkıntı orada işte arkadaşlar. Yani oyuncuları tam olarak şey yapıp oturtturamıyorum. Sneijder mesela ortada oynaması lazım değil mi? Çok karmaşık bir kadro oluyor. O yüzden ben Sneijder'ı bu tarafta oynatacağız. Yapacak bir şey yok. Sol kanat, Buruma sağ kanat. Deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Bu maçta bir deneyelim bu oyunculara. Yani Felipe Melo'yu, Felipe Melo diyorum. Ha, oraya koymaya çalışacağım yani. Sabri'yi de ya belki ikinci yarı yani öyle yaparım. Bilmiyorum. Felipe Melo. Tabii ya, Felipe Melo savunma güçsüz olduğu zaman yardım edebilecek bir oyuncu. Selçuk İnan da arkada kalıyor. Arkadaşlar Kapel, Lewandowski, Aydın Yılmaz bu şekilde olacak. Yani başka da ayarlayamam. Bu kadar. Oyun planımızı bir kaydedelim. İkinciye. Tabii uygun olursa bakacağım daha. Ayarlamaya çalışacağım. Arkadaşlar yorumlarda bir oyun planı çıkartmaya çalışacağım. Lütfen. Beni izleyen arkadaşlara söylüyorum.
Evet, başlayalım maçımıza. Haydi bakalım Lewandowski, Kapel, Aydın Yılmaz. Üçlü forvet. İlk defa
Galatasaray kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Balıkesirspor. Ali Kerim hocamız yine yalnız bırakmadı bizi. Güzel yorumlarıyla maç boyu bizlerle olacak. Hoş geldin hocam.
Benden de merhabalar.
ilk defa arkadaşlar.
Bence bu maçın favorisi yok. Ortada bir maç olacak.
Üçlü forvet oynatıyorum. Haydi Selçuk.
Ev sahibinin vuruşuyla maç başlıyor. İki takıma da başarılar.
Adamsın be Lewandowski. Sneijder. Haydi Lewandowski.
Doğrudan kaleye.
Ah be.
Şutu nereye? Reklam panolarına.
Haydi bakalım. bir sıfır yeniyor zaten adamlar.
Burak.
Burak. Haydi Aydın Yılmaz. Aydın Yılmaz.
Baktı kaleye. Küçük bir hata, az daha gol olarak geri dönüyordu. Savunmaya kızıyor şimdi kaleci.
Güzel oynuyor. Deniyorum arkadaşlar bu maç ben adamları. Yoksa öylesine şey yapmıyorum. Tamam, yeni taktikler maç çalışacağız tabi.
Pas yerine ulaşmadı. Kapel.
Kapel.
Çaktı şutu kaleye.
Lewandowski'den müthiş bir şut.
Galatasaray. Maç golsüz eşitlikle devam ediyor.
Allah Allah. Top hep sizde mi kalacak be aga?
Burak.
Oo. Kapel al şu topu artık ya. Oo, çok güzel kaydı Kapel.
Defans başarılı. Sercan. Şut. Ve gol!
Gol!
Gol! Gol!
Lewandowski Galatasaray'da ilk golünü atıyor arkadaşlar. İlk golünü.
Çok güzel bir gol.
Evet, skor bir sıfır ve santra yapıldı. Burak topu kaptırmaya pek niyeti yok ama hemen bastılar.
Snyder yine iyi bindirmeler yapabiliyor arkadaşlar yani. O kanatta çok kötü bir oyuncu değil. Orta saha uygun bir oyuncu olduktan sonra yani neyi zor olsun ki?
Bruma sağ tarafa döndü.
Lewandowski'ye doğru pas verdim ama
Topun gittiği yerde kaleci var ve rahat aldı topu.
yetişemedim. Çok güzel.
Oraları sever.
Kapel. Haydi Yılmaz.
Bir şut daha. Şut gol getirmedi. Kaleci savunmaya kızıyor. O adama nasıl şut attırırsınız der gibi hali.
Evet, benim Lewandowski bayağı yoruluyor çok çabuk. Göreceğiz bakalım. Şu antrenmanları da ayarlamaya çalışacağım ben. Lay lay lay.
Aydın ileriye attı pası.
Tam da Lewandowski'ye. Şimdi Kapel.
Ara pası düşüncesi.
Haydi Kapel ama koşamadı. Arkadaşlar bir yarı bu kadroyu oluşturup da öbürkü yarı öbürkü kadro olmaz mı?
Faulle durdurdu rakibini. Serbest vuruş.
Ya şimdi bu faul mü ya? Topa doğru vuruyor. Bak hatası mıdır nedir? Adamın ayağına da şey oluyor. Bir şeyler oluyor.
Mücadelenin birinci devresi sona erdi. İkinci yarı bakalım neler olacak.
Hasan Atip.
Sercan. Selçuk İnan müdahalesi sonrasında karar faul. Bruma. Sabri. Araya girdi ve atan büyümesini önledi. Ara pası tehlike yaratabilir. Pas çok etkili.
Hadi.
Uzaklaştırdı topu. Pas yerine gitmiyor.
Sinan'ı dışladık gibi oldu.
Galatasaray. Paslaşarak geçtiler orta bölgeyi. Üflese gol olur.
İşte budur.
Ceza sahasına etkili bir koşu yaptı ama sonuç alamadılar bu pozisyondan. Bruma. Bir ara pası düşüncesi.
Kapel'e doğru. Kapel'e doğru attı pasını ama olmadı.
Sercan
Bir de faul olsaydı.
kaybetti topu. Snyder. Aydın. Pas rakipte kaldı.
Of.
Burak. Aydın. Gol! Hayır, direkte kaldı şut. Bu güzel şut direkte patladı. Gol olmadı.
Ve bir sıfır.
İşte son düdük ve bu müthiş mücadele sona eriyor değerli izleyiciler.
Haydi bakalım. Çok iyi oynadık. Alışacağız bu kadroya. Yavaş yavaş. İnşallah. Mal varlığı bilançosu. Haydi. Dünya yılın futbolcusu bakalım. Lionel Messi. Dünya yılın menajeri M. Allegri. İtalya Juventus. Allah.
Torku ile yapacağız bakalım öbürkü maçımızı. Öbürkü maçta neler olacak göreceğiz. Yani bir önceki maça göre. Daha transfer dönemindeyiz. Ama para para olarak çok şey değiliz ama. Yani birinciyiz ama yani bir puan mı? Çok kötü. Burak Yılmaz. İki golle atan var yani. Bizde Selçuk İnan iki gol atmış. Bir dakika, hiç atan var mı başka? Akhisar'da var. Snyder altı tane. Pandev altı tane. Burak Yılmaz. Tabii ki bu adamların golleri devam edecek. Neye devam etmesin? Yorulan oyuncuları çıkartıp koyma yerine koyacağız. Evet, bakın arkadaşlar şimdi. Snyder yorgun. Şimdi Olcan olmayacak. Şeju zaten olmaz. Bakalım bir ee, Felipe Melo altmış dokuz oluyor, olmuyor. Bir dakika ya. Nerede o Yasin? Yasin'i oyuna devretmek daha iyi. Şimdi Alex Telles baya kötü durumu. Onun yerine ben Hakan Balta'yı oraya koyacağım. Tarık Çamdal'ı belki Ziraat Kupası'nda son maçlarda oynatabileceğim. Yani en kötüleri bile oynatacağım. Onda şeyim yok. Şimdi ee, ne yapalım? Tamam, burada zaten kadromuz var. Lewandowski'yi gördünüz ve maça başlıyoruz. Bu son maçımız olsun çünkü videolar artık çok uzun yapmayacağım.
Torku Konyaspor kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Galatasaray. Ali Kerim hocamız yine yalnız bırakmadı bizi. Güzel yorumlarıyla maç boyu bizlerle olacak. Hoş geldin hocam.
Merhabalar.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor.
Kapel, hadi Kapel. Hemen adamın gücü tükeniyor ya. Almamız ama iyi oldu arkadaşlar yani.
Topun gittiği yerde kaleci var ve rahat aldı topu. Hakan Balta. Semih.
Ya Allah'ım ya. Buruma sana veriyor topu, sen kontrol etmiyorsun.
Topu iyi sakladı. Selçuk İnan.
Şimdi Kiprian. Bir ara pası düşüncesi. Mehmet. on beş dakikalık bölümü geride bıraktık. Galatasaray. İki takım da sürekli top kaybı yapıyor ve henüz kaleye doğru bir hamle yok. Kaleyi bulan şut yok daha doğrusu. Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Mehmet. Torje. Bruma. Top sahayı terk etti ve taç. Gol pozisyonu. Bir vuruş. Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı. Şut.
Ve gol!
Ve gol! Gol! Gol!
Lewandowski.
Maç golsüz devam ederken çok aradıkları ve istedikleri golü buldular. Tribünler tekrar canlandı gol sonrasında. How about that? How about that? Yanımdaki İngiliz spiker bile gözlerine inanamadı. Böyle gol mü olur? Bu nasıl gol? Kaleci bile alkışladı bu golü. İlk golün ardından santra yapıldı ve skor bir sıfır.
Savunmanın arkasında kendini çok iyi saklayabilen bir oyuncu. Onu tutmak gerçekten çok zor.
Peki Kapel.
Etkili bir pas.
Ver Bruma'ya.
Bruma. Son anda defans girdi ve tehlike geçti. Aydın.
Hafif bir pas.
Pas yerine gitmiyor. Şimdi durdurdu maçı hakem ve evet, karar offside.
Offside. Keşke aşağı verseydim. Kapel bomboştu ya.
Kaleciden uzun bir top. Kiprian. Lewandowski. Kiprian. İşte düdük geldi ve mücadelenin ilk kırk beş dakikası bitti.
Galatasaray ikinci yarıya başladı.
Ya
Uğur
Lewandowski yoksa yani çok şey değilmiş yani zaten. Kondisyonlar.
araya girdi ve atan büyümesini önledi. Bruma. Kiprian. Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi. Pas rakipte kaldı.
Sen nereye sarkıyorsun oğlum? Ha işte böyle değerim sana.
Top çizgiyi geçti ve taç. Taç atışında araya girdi.
Hop. Of. Güzel top aldı.
Uğur savunma sıkı markaj yapıyor. Pek boşluk vermiyorlar. Maçta üçte ikilik dilimi geride bıraktık.
Pandev. Çok güzel Pandev.
Galatasaray.
Kapel. Yetiş be Kapel. Yasin vuracaktı.
Kiprian. Burak Yılmaz. Offside yok. Şöyle bir yokladı kaleyi. Uzaklaştırdı topu. Bir kafa. Galatasaray iyi bir şans yakalamıştı ama bu da kaçtı. Ara pası tehlike yaratabilir. Şimdi Burak.
Burak diyecektim.
Gol olsa jenerikleri süsleyecek bir gol olabilirdi.
Çok ittiriyor adam orada beni ya. Ne yapabilirim kardeş?
Şans uçtu gitti. Böyle böyle harcıyorlar pozisyonları.
Hadi bakalım. Sneijder ilk defa e, sol kanatta oynayacak. Haydi Burak.
Direkt kaleye. Kaleci yumrukluyor topu.
Çünkü önümü kapatacaklar artık.
İyi orta yapar.
Ben pas vereceğim.
Kısa kullandı. Gol pozisyonu. Şutu gol oldu ve gol ve gol, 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 gol.
Yasin! Yasin Öztekin. Golü atan isim.
Akıl dolu, zeka dolu bir gol. Arka arkaya goller izliyoruz sevgili seyirciler ve skor iki sıfır oldu. Santra yapıldı. Snyder pozisyonu değerlendiremediler. Orta kötü. Pandev uzaklaştırdı topu. Hakem saatine baktı. Snyder gol şansı. Kaleci çıktı ve aldı topu.
Adam orada itiştirip kakıştırıyorlar.
Mehmet. Uğur. Ara pası denemesi başarısız. Eklenen süre dört dakika. Hakem şimdi durdurdu maçı.
Oh.
Az önce avantaja bırakmıştı ve eli cebine gidiyor. Sarı kartı çıkarttı.
Baksana buraya, Burak Yılmaz'a ne yapıyor eşek herif ya.
Bruma. Top ayağına yapıştı sanki. Şimdi Burak. Uğur.
Ve iki sıfır kazandık beyler. iki sıfır. Evet. Aramızda bir puan fark var yine Fenerbahçe ile. Çok tehlikeli. Her maçı kazanmamız lazım. Evet arkadaşlar, e, ligimize buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabi, e, Kapel, Lewandowski yeni gelmiş olabilir. Şöyle oyunculara bakalım. Daha yani heh bak. Düşüşteymiş ama. Ve yaşı çok. Yani bu mesela formun zirvesinde adam bir daha zor gelişir gibi bir şey galiba. Evet arkadaşlar, on ikinci bölüm burada bitmiştir. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.